Diyorsunuz. Peki. Emine Uzun Bircan demiş ki emeklilikte yaş mağdurlarının suçu nedir ya? Lütfen bu konuyu es geçmeyin demiş.
Evet, aslında konuyu biraz detaylandıralım.
Evet.
Ee, on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuzda büyük bir deprem oldu biliyorsun e, Tuna.
Evet.
O depremden sadece dört gün sonra e, depremin yaraları henüz sarılmamışken, Ankara hükümeti daha Kocaeli'ye gelememişken, köprüler, viyadükler yıkılmışken meclis toplandı ve yirmi bir Ağustos sabahından yirmi beş Ağustos akşamına kadar dört gün boyunca çalıştılar.
Evet.
Emeklilikte kademeli yaşa getirdiler. O tarihe kadar kadınlar yirmi, erkekler yirmi beş yıl doldurunca emekli oluyordu. Üçüncü bir şart daha getirdiler, yaş.
Yaş.
Ve kadınlar kırk ile altmış, erkekler de kırk beş ile kırk dört ile altmış iki arasında olmak üzere bir kademeye tabi tutuldular. Bu kademe Emine Hanım gibi aslında seksen dokuz girişine göre iki bin dokuzda emekli olacak bir kadını bakın iki bin on beş yılına attı. Yani altı yıl geciktirdi.
Evet.
Aslında mecliste bununla ilgili bir çalışma da var Çalışma Bakanlığı'nda. Umarım geçer diye ümit ediyorum. Seçim zamanları bu tür yasaların geçmesi çok muhakkaktır.
Muhakkak.
Emine Hanım gibi kısa adı E Y T olan emekli yaşa takılanlar grubunun biraz daha çaba sarf ederek gerek siyasilerimiz üzerinde gerek siyasi partiler üzerindeki çabalarını sürdürmeleri, değişik illerde yaptıkları örgütlenmeleri ve mitingleri daha da artırmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü bu iş ancak isteye isteye, zorla, talebede olacak bir şey.
Evet. Peki bir soru var. Nazif Çalıkoğlu, selam ustam. Aleykümselam de abi.
Aleykümselam.
<laughs> ee, diyor ki şu yaşa takılanlardan biraz soru sor be usta diyor. Ali Bey'e de selamlar olsun. yirmi beş yıl prim doldu.
Bak sen, sen selamı sen verecekmişsin, bana verecektin.
Ha, bir yirmi beş olsun sen merak. yirmi beş yıl ve prim doldu. Bu E Y T'nin durumu ne olacak Tuna kardeşim? Ali Bey yine gündeme getirsin ne olur saygılarla. Nazif kardeşim ne olacak bilmiyoruz, soralım bakalım.
E get, getirdik, get, getirdik zaten bak demin Ağustos'tan bahsettik, Eylül'den bahsettik, E Y T bunu yapsın dedik ama bu biz gündeme getireceğiz ama esas onların bu seçime doğru giderken çabaları meclisten yasanın çıkmasını sağlayacak çabalar olmalıdır.
Evet. Evet.
Yani onlar gerek Facebook'ta, gerek Twitter'da, gerek sanal alemde olduğu gibi sosyal alemde de e, bu dileklerini yüksek sesle dile getirirlerse yirmi dokuz Mart'ta yerel seçimden önce bu yasa çıkar.
Evet. Evet. Çıkar.
Yoksa çıkmaz.
Çıkmaz. Abi çok sana şöyle bir çok fazla soru geliyor. E Y T protestolarına katılacak mı?
Katıldım çoğuna, ben Taksim'dekine katıldım, Ankara'dakine katıldım, İstiklal'dekine katıldım.
Evet.
Ama tabii zaman, mekan uygun olursa E Y T'nin protestosuna katılmayı seviyorum.
Abi beğenenler sürekli artıyor.
Ne güzel.
Müthiş. Müthiş, müthiş. Harikasınız sevgili seyirciler, harikasınız Ali Tezel. Evet. Bayram Bayram İçen demiş ki sıfır bir sıfır bir bin dokuz yüz yetmiş iki doğumluyum. on beş sıfır iki bin dokuz yüz seksen dokuz S G K giriş ve E Y T grubuna giriyoruz. Çözüm Kaf Dağı'nın arkasında mı acaba? Sizin engin görüşleriniz nedir demiş.
Ben ümitliyim E Y T'lerin bu konuda başarılı ulaştığını ama yine üçüncü kere tekrarlayalım.
Evet.
Bu ancak başarı E Y T'lerin mücadelesiyle olacak bir şey.
Evet.
Bakın dört beş yıldır epey mücadele ettiler. Seslerini kamuoyuna doldurdular. Artık kamuoyu E Y T'yi biliyor. Emekli yaşta kalanlar olduğunu biliyor.
Evet.
Zamanı geldiği halde yaşı beklediklerini biliyor. Ve bu bilgiyle gerek Çalışma Bakanımıza gerek Başbakan'a dahi ulaştılar. Ama bu konunun meclisten geçmesi gerekiyor.
Evet.
Siyasi bir tercih, siyasi bir istek. Siyasi tercih ve isteklerde isteyenlerin sayısının çokluğuyla ve çık-, çıkan seslerin de yüksekliğiyle elde edilir. E Y T'lerin mücadelesine mutlaka devam etmesi gerekiyor.
Sedat Bey, evet. on yedi Kasım'da İzmir'de E Y T eylemi var. Bizi anlayan kişi olarak sizleri bir lokma yemeğe davet, bir lokma yemeğe davet ediyoruz.
Evet.
Lokma. Ee, sizleri aramızda görmek bizi mutlu eder demiş. Gidelim mi Ali abi lokma yemeğe?
on yedi Kasım'da uygun olursam giderim tabii ki.
<laughs> Ben de uygun değilim <laughs> on yedi Kasım'da.
Gitmek, e, bilmiyorum yani on yedi Kasım çünkü e, randevu defterim dolu.
on yedi Kasım nere, hangi gün?
Hafta içi bir güne geliyor sanırım.
İyi de hangi gün abi? Ben de biliyorum hafta içi de.
Ben de bilmiyorum. Önde internet var, bilgisayar da var.
E olur mu ya böyle bir zeka, böyle bir data bankı gibi beyni yani bir bilgisayar verisi gibi bunu hesaba katamıyorsun.
Evet.
Olmadı abicim. on yedisi bakalım ne zamana gelir.
Evet.
Şimdi ben sana söyleyeceğim.
Pazara pazara geliyor.
Rejideki arkadaşlar da yardım, yardımcı olun biraz.
Pazara geliyor. Pazara geliyor.
Pazara pazar.
Evet.
Ha pazar günü müsait değiliz abi. Yok.
Değilse.
Ben de değilim. Görev başındayım. Evet. Sen de meşgulsün zaten.
Evet.
Peki. Çok çabuk, çok çabuk, çok çabuk. Mesajları o kadar çok mesaj, hani on dakikada, e, hayır on dakikada değil beş dakikada elli bir mesaj geldi. Yani hangi birini yetiştireceğiz bilemiyoruz. E, zorlanıyoruz. Emine Uzun Bircan on yedi Kasım'da İzmir'de E Y T, onu e, bir aynı benzer bir şey daha gelmiş. Yine söylüyoruz. Evet, katılamıyoruz çünkü <laughs> o sırada yoğunluk var.
Ama en duyurdu bak, İzmir'de on yedi Kasım günü, pazar günü emeklilikte yaşa takılanlar eylem yapıyorlar.
Bir daha alabilir miyim? Tamam.
O bölgedeki tüm emekli yaşa takılanların katılması.